Herkese merhaba, ben Emrah Usta. House Tadilat olarak müşterimizin balkonunu tavanlarını alçı çektik. Şu anda grenli uygulaması yapacağız. Zımparamızı yaptık. Güzel bir şekilde rulomuzu suyunu süzdükten sonra tavanlarını beyaza boyuyoruz arkadaşlar. Tavanlarımızı güzel bir şekilde beyazlattıktan sonra duvarlarımıza ilk kat grenli astarını vurduk. Evet, gördüğünüz gibi bembeyaz yaptık. Ee, güzel bir şekilde kestirmelerini yaptık. Şu anda grenli boyamızı serme işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Kendine has özel rulo ile duvarlarımıza dişli boya, kumlu boya ile güzel bir şekilde serme işlemi yapıyoruz ve ardından aynı rulo ile dişleri güzel bir şekilde aynı seviyeye getireceğiz. Bu önceden daha fazla kullanılan bir boyaydı. Şu anda piyasada yok gibi bir şey arkadaşlar. Gerçekten güzel bir boya aslında. Dişleri aynı seviyede bıraktığın zaman dekor oluşuyor kendiliğinden. Kendine has bir dekoru var. Aynı seviyede dişler olduğu zaman gerçekten güzel duruyor. Evet, gördüğünüz gibi şu anda balkon alt cam, cam altlarını yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Önce seriyoruz. Tam tersini bu sefer rolü aşağı doğru güzel bir şekilde çıkardık. Şu anda müşterimizin da balkonu hazır durumda arkadaşlar. Beyaz bir şekilde grenli dişli boyamızı yaptık. Şöyle bir yakın çekim göstereyim arkadaşlar size. Gördüğünüz gibi bakın, yakından bakın, dişli dişli bir şekilde özel kendine has dekorunu çıkarmış olduk arkadaşlar. Gerçekten çok. Sayfamıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, takiplerinizi bekliyoruz. Evinizin tadilatı için her zaman bize numaramızdan ulaşabilirsiniz. Alçıpan, alçı, boya, mantolama gibi işlerinde sizlere yardımcı olmak her zaman isteriz. Herkese iyi günler diyorum. Çok sağ olun.